Başkanım, Avrasya Ambalaj Fuarı 30. yılında ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Sizler de bugün İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği olarak fuara katılım sağladınız. Öncelikle fuarla ilgili düşünceleriniz neler?
30. yılını kutladığımız bu fuar 30. senesinde kapısını açtı sektöre. Hem ülkemizden yerli firmaların katıldığı hem de çevre ülkemizden katılan firmalarla beraber 1250'nin üzerinde katılımcının olduğu ve tahminen 80 binin üzerindeki ziyaretçinin olacağı böyle önemli bir fuar. Bildiğiniz gibi kaliteli bir ambalaj aynı zamanda kaliteli ham madde ile beraber birleştiği zaman baktığın zaman mamul olarak markalaşma yönünde çok önemli bir yol alınabiliyor. Ülke imajımızın içinde çok çok önemli. Biz bu fuara katılımcılarımızı destekliyoruz. İhracatlarını arttırmaları, üretimlerini arttırmaları ve ölçek büyütmeleri için desteklediğimizi belirtmek istiyoruz. Başarılı bir fuar. Her sene zaten kendini kanıtlamış, her sene büyüyen bir fuar. Yurt dışında 3 senede bir yapılan bu fuarlar burada her sene yapılıyor ve bu doygunlukta ve dolulukta devam ediyor. Dolayısıyla bu fuarı düzenleyen, tertip eden, aynı zamanda Ambalaj Sanayicileri Derneğimize de çok çok teşekkür ediyoruz ve çok takdir ediyoruz ve tebrik ediyoruz. Dolayısıyla bu fuarın devamı ülke ekonomimize çok ciddi katkılarda bulunacağını söylemek istiyorum.
Peki kimya sektörünün ambalajdaki yeri nedir? Bu fuar kimya ihracatına nasıl bir katkı sağlıyor?
Şimdi kimya sektörümüzün ham madde tarafımız var, bir de mamuller tarafımız var. Mamuller tarafımızda başta ilaç, kozmetik gibi böyle ambalaja dönük ev ve mutfak gereçleri olsun, ambalaj malzemelerinin kullanılacağı yerlerde bu fuarda önemi çok çok fazla. Bu fuarda ambalajın kalitesi çok iyi olursa, sürdürülebilir bir şekilde hakikaten karşı taraf alıcıların da beğendiği bir ambalaj tipi olursa, bir de ürünün de kalitesi olursa bu sefer de sürdürülebilir bir kaliteyle beraber ihracatın her sene arttığını göreceğiz. Dünyada rekabetçi koşullar var. Özellikle Çin'in, Amerika'nın kendi aralarındaki tarife savaşlarının olduğu bir dönemde bizlerin de hem nitelik anlamında hem nicelik anlamında ürünlerimizin ve aynı zamanda da firmalarımızın vereceği hizmetlerle beraber ihracatımızı sürdürülebilir şekilde arttırmaya devam edeceğimizi söylemek istiyorum. Dolayısıyla biz İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamuller İhracatçı Birliği olarak biz bu firmalarımızın ihracatlarını arttırmak için hem fuar olsun hem de aynı heyetler olsun, URGE çalışmaları olsun. Dolayısıyla her konuda firmalarımızı destekliyoruz. Özellikle heyetler konusunda B2B heyetleri içinde hem ticaret heyetleri hem de alım heyetleri bakımından da desteklerimiz devam ediyor. Ticaret Bakanlığımızın katkılarıyla beraber bunu son derece iyi yaptığımızı söylemek istiyoruz. Ölçeklerini büyütecek firmalara, ihracatını geliştirecek firmalara, özellikle 210 tane ülkenin üzerindeki yerlere, firmalara, ihracat edecek firmalar için de çok önemli bir yer göstermekte. Dolayısıyla başarılı, bereketli, güzel bir fuar diyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.